Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhaba Hasan.
Evet.
Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Ve evet, şimdi de ilk on birler geldi ekrana. yedi numara. Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Etrafına bakıyor. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Ortası kale sahasına. Kafa. Aradan bir pas düşüncesi. Kaleci zorlanmadan aldı topu.
Adem Ljajic,
Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye bakıyor. doksana ama direkt. Direğe çarptı şutu, büyük şanssızlık. Herkes gol dedi ama top aynı fikirde değil. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı. Ortası içeriye. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Hutchinson oradan kaleye vurdu.
Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Adem Ljajic,
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Ortası içeriye doğru. Top kaybı. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İkinci kırk beş dakika başladı. İki takıma da başarılar. Şimdi Lens. Şut açısı yakaladı. Top dışarı gitti. Köşe vuruşu. Lens. Kaleye ve gol! Maç asıl ikinci yarıda adam akıllı bir maç olmaya başladı. Can geldi, kan geldi mücadeleye.
Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. Kenardan atak başlıyor. Ceza sahasını ortaladı. Riske girmedi, korner attı top. Kale sahasına yaptı ortayı. Bir kafa. Fakat kaybetti topu. Destek bekledi. Lens. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı. Hutchinson. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Kaleye! Affetmedi ve gol! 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 Çok kritik bir zamanda çok önemli bir gol kaydetti. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist on numara. Evet, skor iki sıfır. Atak devam ediyor.
yirmi numara.
Adem Ljajic.
kırk bir numara.
Vuruş! İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi.